Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sıvı yağ ile elmalı çok güzel bir kurabiye yapacağız. Öncelikle elmalarımızı soyup doğrayıp küp küp doğrayacağız. Başlayalım. Bu şekilde elmalarımızı küp küp doğrayalım. Ben şimdi bir tanesini yaptım size göstermek için. Elmalarımızı doğradım, hazırladım. Şimdi 3 yemek kaşığı da şeker ilavesi yapıyorum üzerine. Elmalarımızı kısık ateşte biraz pişireceğim. Elmalarımız şöyle pişmeye başladı. Kıstım altını. Şöyle bir tatlı kaşığı tarçın ilavesi yapıyoruz. Artık elmalarımız pişti. Altını kapatıp tabağımıza alabilirim. Şöyle bir karıştırayım. Üzerine bir kasede ceviz ilavesi yapacağım. Soğumaya bırakacağım içimizi. Şöyle bir kasede ceviz ilavesi yaptık. İçimizi soğumaya bırakıyoruz. Biz o esnada hamurumuzu yoğuralım. Kurabiyemizin yapımına başlıyoruz. 2 tane yumurtamız var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var.
Onları şöyle bir karıştıralım. Biraz karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı nişasta katıyoruz. Şöyle biraz. Kontrollü şekilde 2,5 su bardağı unumuz var. Şöyle 2 su bardağı kadarını ekleyelim. Bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilyamız var. Onu da ekliyoruz. Hamurumuz az malzemeli. Şöyle yoğurmaya başlıyoruz. Güzel bir tarif. Elmalı kurabiye. Katı yağ kullanmadık. Sıvı yağ kullandık. Şöyle hamurumuzu güzel yoğuralım. Ben ne unuttum? Şekeri unuttum arkadaşlar. Şekerini ilave edeceğim. Şöyle 4 yemek kaşığı da şekerimizi ilave ediyorum. Bunu aslında sıvı malzemeleri yaparken katmam gerekiyordu. Bir an dalgınlığımla unuttum. Onun için bayağı bir yoğurup hamurumuzu, şekerimizi içine işlemesi lazım. Ben bunu biraz yoğuracağım arkadaşlar. Bu arada 2 bardak un kıvamı iyi geldi bana. 2 bardak kullanmış oldum. Eğer şeker içinde eriseydi 2,5'u çekecekti ama şekeri eritemediğim için, ama güzel bir tarif. Şimdi hamurumuzdan alıyoruz. Ceviz büyüklüğünde şöyle toplar yapıp koyuyoruz borcamımıza.
Sizler küçük yapmak isterseniz daha çok çıkacaktır. Onun için bardak değil de yani biraz daha küçük bir kapak kullanabilirsiniz ya da başka bir şey kullanabilirsiniz. Daha çok çıkar. Böyle büyük olduğu zaman fazla çıkmıyor. Onu da belirteyim. Şimdi bir bardak yardımıyla şöyle bastırıyoruz. Şu şekilde yaptığımız iç harçlarımızdan dolduruyoruz içerilerini. Şöyle dolu dolu. Şöyle ortalarını oyuyoruz. Dediğim gibi siz biraz daha küçük yapıp oyuntuları daha çok çıkarabilirsiniz.
Şimdi kurabiyelerimizi 180 derece fırına pişirmeye koyuyoruz. Kurabiyelerimizi çıkardık fırından. 20 dakika pişti. Şöyle üzerlerine pudra şekeri gezdiriyorum. Harika bir tarif arkadaşlar. Sizler de muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Şöyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.